1950'lerin başında bir gece Beyoğlu meyhanelerinden birine elinde bir ney muhafazası taşıyan 25-30 yaşlarında iyi giyimli bir genç girer. Şöyle bir etrafı kolaçan ettikten sonra boş bulduğu bir masaya ilişip havalı bir el hareketiyle garsonu çağırır. "Şişt, bakar mısın buraya?" Garson seyirtir hemen masaya doğru. "Buyurun beyim." "Bir Fahrettin Kerim bana. Biraz buz, az da badem." Fahrettin Kerim, o zamanların İstanbul valisinin adıyla anılan minik rakı şişesi. "Baş üstüne beyim." Sipariş gelmeden daha mekanın sahibi gelir masaya. "Delikanlı, bakar mısınız?" Delikanlı afili bir bakış atar. "Buyurun." "O masadan kalkmanızı rica edecektim. Şu arkadaki masaya alsak sizi." "Ne münasebet efendim, boştu masa ben geldiğimde." "Üstadın masasıdır bu. Buraya gelen herkes bilir, kimse oturmaz." "Ne üstadı imiş bu?" Patronun gözü masadaki neye ilişir ve gözüyle işaret eder. "Üstad Neyzen Tevfik tanıyor olmalısınız." "Ben benden başka üstad tanımam. Benim üstad diyeceğim adam bu aleti benden iyi üflemeli." Patron sinirlenmeye başlar, iki de fedai hareketlenir masaya doğru. Tam o sırada az önce meyhaneye girip tartışanların haberi olmadan duruma şahit olan Neyzen Tevfik el eder patrona, bırak kalsın anlamında. Ne de olsa son demleridir artık hayatının. Durulmuştur artık gençlik ateşi. Yavaşça ilişir arkadaki boş masaya, bir Fahrettin Kerim de o söyler, az da badem. Delikanlı ikinci şişeyi de bitirdikten sonra neyi çıkartır muhafazasından dudaklarına götürür. Patron artık dayanamaz, acele seyirtir masaya. Delikanlı, "Ayıp yahu, üstadın yanında. Her şeyin bir edebi, usulü var yahu." Arka masadan kısık bir ses duyulur. "Şşt, bırak efendi, tamamdır." Patron üstada hürmetten geri geri çekilir karanlığa doğru, delikanlı başlar bir taksim üflemeye. Herkes bırakır çatalı, bıçağı, kadehi, kulak kesilir. Üstadır delikanlı hakikaten. Üstadır da çok tizden girmiştir. Hem caka satma merakı hem de içkinin tesiriyle. Tıkanır kalır. Tam fısıltılar başlamışken ilahi bir ney sesi duyulur üstadın masasından. Delikanlının çıkamadığı perdeden almış devam etmektedir. Şaşırır delikanlı. Hem zordur o perdeye çıkmak hem de alıcı gözle baktığı halde ney görememiştir üstadın elinde o ana kadar. Arkasına döner, bakar. Gördüğü yeter ona. Alelacele kıpkırmızı bir suratla. Çeker gider. Üstadın elinde ney değil, boş bir Fahrettin Kerim şişesi vardır. Ona üflemektedir ney yerine.